Kim o?
Benim sevgilim.
Kimmiş?
O geldi baba. Ne olur, ne olur anlayışlı ol.
Ne istiyorsun evlat?
Kızınızı, Allah'ın emriyle kızınızı istiyorum efendim.
Peki niye kendin istersin? Senin kimin kimsen yok mu?
Bir Allah'ım, bir de sevgilim var. Evet derseniz bir de yuvam olacak efendim.
Ben böyle neydi belirsiz yoksul bir adama kız vermem.
Baba, baba, ne olur, ne olur bizi ayırma.
Sevdim de vermediler, yoksuldur bu dediler. Kopardılar sevenden, aşk sürgünü ettiler. Anlamadılar beni, hor gördüler halimi. Beni böyle her akşam içen biri ettiler, ettiler. Kızamam kaderime, kullar oldu sebebim. Ayırdılar yarimden, fayda etmez sitemim. Gençliğimden vazgeçen, köşelerde ezilen, diyar diyar ağlayıp gezen aşk sürgünüyüm, gezen aşk sürgünüyüm. Diyar diyar ağlayıp gezen aşk sürgünüyüm, gezen aşk sürgünüyüm. Serseri bu dediler, Bir kenara ittiler. Dostlarım birer birer terk edip de gittiler. Garibim çilem bitmez, sabıra gücüm yetmez. Şu vefasız alemde düşman da böyle etmez. Şu vefasız alemde düşman da böyle etmez.